Yeni bir vlogtan tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce yeni bir videoyu kapattım. Şimdi yeni bir video açıyorum. Ne yapıyorum? Mantı yapıyorum ama hazır mantı. <laughs> Ay. Canım mantı istedi. Kahvaltıda hiçbir şey yapmadım. Sabahtan sadece bir Türk kahvesi içtim. Hiçbir şey. Şu mantıyı dün almıştım Migros'tan. Bundan yapacağım şimdi. Saat de kaç? Saat on bire beş var. En geç on ikide Egemen'i almam lazım. Onu hemen halledeyim dedim. Ee, kaçta kalktım? Vallahi zaten biliyorsunuz Egemen'i hazırladıktan sonra daha artık uyuyamıyorum. Videoyu falan editledim. Ee, bir saniye. Videoyu falan editledim. Sonra ortalığı güzelce her günkü olduğu gibi topladım, süpürdüm. Yani süpürdüm derken bütün odaları süpürmüyorum da böyle günlük sadece salonla mutfak süpürülmeyi istiyor yani. Onun haricinde işte elimi yüzümü yıkadım, kremlerimi sürdüm. Ee, kahvemi içtim. İşte mantımı yapıyorum. Banyo tuvaleti de güzelce hallettim. Derken evi havalandırıyorum iyice. Egemen'e hazırlık. Çünkü gerçekten havalar çok güzel. Doğalgaz falan yakmıyoruz. Ve şunu da hatırlatmak isterim. İçerideki hava her zaman dışarıdaki havadan daha kirlidir. Yani tenimizde olanlar, küçük ne akarlar, bir şeyler bir şeyler var cildimizde mesela. Unuttum şimdi ismini de. Hani onların döküntüleri, bizim yediklerimizin döküntüleri, e, soluduğumuz hava evde yetersiz, nefesimizi tazelememiz gerekiyor, oksijen lazım falan filan. Her zaman dışarı o yüzden çok daha bin kat daha iyidir yani ve dışarıdaki pislik bağışıklık kazandırır. Ama evdeki öyle değil. Evde hep kirli pis havayı soluyoruz. O yüzden sürekli cam pencere açmamız gerekiyor. Ee, hava kötü olsa bile mutfağın şöyle yukarıdan camını açsanız bile çok soğuklarda oradan zaten bütün odalara yayılıp e, içindeki havayı temizler. Her neyse, kamu spotumuzu <laughs> verdikten sonra mantımı yiyeceğim. Sonra artık yavaştan Egemen'i almaya giderim, hazırlanırım. Makyaj falan yapmayacağım, öyle hemen giyinip gideceğim yani almaya. Hemen yeni bir açılış yapmak istedim. Keşke dedim Türk kahvemi yap- yapıp içerken de çekseydim, açsaydım diye düşündüm. Neyse, onu da yarınki, ama yarın hafta sonu. Hafta sonu çekmem. Şimdi böyle bir açılış yaptım. Ee, hafta sonu çekim yapmam yüksek ihtimalle. Çünkü ev kalabalık oluyor. Çok hani rahat olamıyorsunuz <laughs> çekim yaparken. E, hafta sonu çekmem. Ev karışık oluyor biraz. Ee, pazartesiden itibaren tekrardan rutinimize geri döneriz. Bir şeyler yine çekmeye başlarım. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Akşam oldu artık, saat altıya beş var. Mantımı yaptım çoktan. Egemen'le beraber yedik, az bir şey kaldı. Burada bakar mısınız? Mis gibi yeşil fasulye yaptım. Düdüklü tencerede yaptım. Patates var, domates sos var. Ee, Ağustos ayında yaptığımız, ilk defa kullandım bir tanesini, yani yarım olarak kullandım. Bayağı da çıktı yani. Düdüklü de çok güzel pişmiş bu arada. İnanılmaz beğendim. Patates falan koydum içerisine. Şimdi Hindistan cevizi bir Türk kahvesi yapacakken Dedim ki sabahtan çekememiştim ya. İçimde kaldı. <laughs> Saça falan sürdüğüm ayrı, bu başka kahve için ve ağzımı temizlemek için kullanacağım bunu. Bugün yine ilk defa ağzımı temizlemek için sabah aç karnına yapılan bir rutini gerçekleştirdim. <clears throat> Hindistan cevizi yağı ile beraber bir güzel çalkaladım. Şu kahvenin e, miktarını çok beğeniyorum. Ne diğer Türk kahveleri kadar ufacık ne de çok büyük. Tam benim içebileceğim boyutta. Egemen uyuyor bu arada arkadaşlar. Şu da Tuğba Kuru Yemiş'ten çektirdiğim kahve. Çok hafif, çok güzel oluyor bu. Bunu biraz karıştıralım. Ve çalıştıralım. Bu arada kahve makinemden çok memnunum. dört senelik makinem yani. Çok güzel. Fincanı da Starbucks'tan almıştım. Bilmeyenler için. Evet. Bunu da nereden aldım? Rossmann'dan almıştım. İndirim vardı kasa arkasında. Şöyle bakın şu kadar. Sabah ilk defa sabah kullandığım bu. Şu kadar atacağım. Sabahkini karıştırdım. Bu sefer karıştırmayacağım bu arada. Çünkü tortular yukarı çıktı. O yüzden bu sefer karıştırmayacağım. Egemen de şimdi uyandı ve bana afiyet olsun. Bugün günlerden neydi? Çarşamba. Çarşamba gününden tekrardan merhabalar. Biz en son galiba cuma gününde kaldık. En son kahve falan yapmıştım. Ee, araya hafta sonu girdi zaten. Çekmek istemedim. Ev kalabalık, gürültülü, patırtılı biliyorsunuz.
Dün bir gezmeye çıktık. Hmm, Egemen'i işte çıtır tavuk yedirdik. Popeyes'e gittik. Öyle oturduk. Ee, arabayla dolaştık. So, her zamanki <laughs> aktivitemiz. Ee, sonra e, Egemen'e bisiklet aldık arkadaşlar. Ee, böyle en küçüğü değil de ter, bir şeyi üstü olan bisikletten aldık. Ee, yani çünkü en küçüğünü alsam zaten yazın, yaza kadar yine büyüyecek. Hani sıkıntı olmasın, almışken büyüğünü alalım dedik. Arada iki yüz elli lira fark vardı, hani hiçbir şey. Öyle dediğim gibi dolaştık geldik derken anca şimdi yine elime kamerayı alıyorum. Baktım beş dakikalık bir şey anca çekmişim. Zaten o da montajla üç buçuk dakikaya falan iner. Şimdi öyle bir evi toparladım. Her sabah rutin. Kalkarım, koltukları falan toparlarım. Yatakları yaparım. İşte ev süpürülecekse evi süpürürüm. Kesin bir de şey, iki günde bir kesin salonla mutfak süpürülür yani. Hele mutfak her gün. Yani o şey dikey şarjı süpürgemle birlikte. Çünkü çok döküntü falan oluyor. Biraz kitabımı okudum. Ee, işte MasterChef var, ona baktım. Kahvaltımı yaptım. Kahvaltıda da yumurta salatası yaptım. Ee, ilk defa marul, maydanoz, kırmızı biber, domates, peynir, haşlanmış yumurta, zeytinyağı, tuz. İsteyen baharat koyabilir. Benim midem hassas olduğu için bu sefer koymak istemedim. Öyle onları koyup bir güzel yedim. Biraz ekmekle birlikte. Dün de e, tavuk haşlamalı patatesli tavuk yaptım. Bulgur pilavı yaptım. Öyle. <laughs> Günler şu an böyle geçiyor. Hemen mutfağa gideyim. Bir iki şöyle bir süpüreyim. Geleyim. Anıl da arabayı yıkatmaya gitti şimdi az önce. Hatta Egemen'in de gelme saati geldi. Saat kaç? Saat on ikiye yirmi beş var. Saçım başım hep birbirine, hiç şu an tipime hiçbir şeye bakmadım. Çamaşırlar vardı balkon, hemen onları kaldırdım aldım. Öyle her zamanki bildiğiniz günlük rutin şeyler yani işler. Ocağı falan sildim, çok yağ içindeydi. Hemen süpürgemi alıp geleyim.
Hemen burayı süpürdüm şimdi. Ee, zaten pis değildi arkadaşlar. Hiç yani pislik falan da çıkmadı ama dediğim gibi sürekli döküntü oluyor. Ee, Anıl Rize görevine gitmişti. Hmm, oradan kestane balı almış sağ olsun. Çünkü oralarda çok daha doğal, çok daha güzel kestane balları oluyor. Samsun'da bulmak zor oluyor bu tür hani balları. Bakar mısınız kıvamına? Çok hoşuma gitti. Her sabah ilaç niyetine Anıl, ben, Egemen e, bir kaşık ağzımıza atıyoruz. Bir de şöyle bir bal almış. Bunun hiç tadına bakmadım. Birazdan bakacağım. Ham bal diyor. Bal bunun ham balı. Bilmiyorum. Çok sevmiş, almış. Öyle. Bayağı bir şimdi kestane balımız oldu. Ama gerçekten ilaç şifa niyetine çok iyi geliyor. Aklınızda bulunsun. Böyle. Eli boş gelmemiş yani. <laughs> Bir de ee, kaçıncı bölümdeyim şu an unuttum. Allah'ım çok fena bir haldeyim. Saçıma bakar mısın? Neyse. <laughs> Konumuz şu an o değil. İstanbul'u Gelin'i izliyorum arkadaşlar. Ben onu hiç izlememiştim. Şimdi merak ediyorum. Bir de bu havalar ne? Şimdi bak bir iki hareket ettim. Hemen sıcakladım ama oturduğum yerde biraz üşüyor gibi oluyorum. Şu e, bayağı yakan <laughs> pijamamı giydim ama şu an mutfak inanılmaz sıcak. Zaten evin en güneş alan yeri mutfak. İkinci salon, üçüncü arka kısımlar çok güneş almıyor. İstanbul Gelin'in on birinci bölümü çok iyi gidiyor şu an için. Ama ikinci sezonda neler değişir, ne olur bence sıkılacağım gibi ikinci sezonda. İnşallah sıkılmam bakalım. Ee, böyle. Onu da bir söylemek istedim. Dediğim gibi hiç izlememiştim. İlk defa izliyorum.
Bakıyorsun ailevi, dini, milli değerlerin yanına, tamam mı? Yanına e, toplumun değer yargılarına ters ne varsa koyup yedirip ortaya sunuyor.
Merhabalar, ertesi günden. Ee, bu videoyu bence bugün artık bitirmeliyim. Çünkü uzadıkça cıvı çıkmaya başladı. Hemen saçlarımı şöyle bir yaptım. Önce bir krem sürelim. Nereye gideceğiz? Piazza A V M'ye gideceğiz. Ee, Magnumstore gelmiş oraya. Onu merak ediyordum zaten. Aslında çok meraktan da değil de şey. Böyle aktivite yani. <laughs> Farklılık, değişiklik. Hemen ufak bir hazırlığımı yapayım. Hatta şu kremi yok. Yine ben şunu süreceğim ya. Cilt bakım kremi süreceğim Hamatol'ün. Anıl da Egemen'i almaya gitti. Okuldan. Egemen'i yediririm çünkü okulda çok fazla bir şey yemek istemiyor. Gitmeden de yedi sabahtan Allah'tan da. Yine de çıkmadan yedirelim. Sonra artık biz de çıkarız. Kapatıcımız N Y X. Çok geldi. Bunun pompalı olması da bu yüzden kötü işte ya. Ne kadar geleceği belli olmuyor. Hemen hazırlanıp geleyim en iyisi. Hazırlandım, makyajımı yaptım, geldim. Ee, ama diyorum ki kendi kendime keşke yazdıklarımı kaldırmasaydım arkadaşlar. Çünkü gerçekten artık ne giyeceğimi bilmiyorum. Mesela bugün bunu giydim ama bu da beni böyle yakacakmış gibi hissediyorum şu an evin içindeyken. Ama değişiklik de olsun istiyorum bir yandan. Çünkü hep aynı şeyleri giyiyormuşum hissiyatını sevmiyorum. Dediğim gibi keşke kaldırmasaydım. Bakın saçlarım. Ben Babyliss'in şeyini kullanıyorum bu arada. Ee, saç şekillendiricisini çok memnunum. Gerçekten özellikle sarı saçtan sonra, yani boyattıktan sonra model vermek hani daha böyle fark edilir oldu. İlk yıkandığı haliyle mesela şu anki ne kadarım aldı biliyor musunuz? Ya beş beş on dakika aldı almadı. Biraz daha uğraşsam uğraşırdım ama hani çok fazla uğraşmak istemedim.
Dediğim gibi çok böyle hani uğraştırmadan, sizi yormadan pratikçe saçınızın elektriğini alıp şöyle de hafif bir model verebiliyorsunuz. Dört tane başlığı var galiba. Birisi kurutma başlığı, birisi kurutma başlığı, birisi az önce benim kullandığım fön başlığı, biri ee, Egemen'in okulundan mesaj geldi de ona bakacağım şimdi. Ne diyorum? Dediğimi de unutuyorum böyle başka şeyle ilgilenince. Bir tanesi şöyle maşa gibi hani e, maşa başlığı yani öyle diyeyim. Kıvırcık, kıvırcığımsı bir şey. Bir tanesi de normal e, düz, düzleştirmek için neyse. Umarım anlamışsınızdır. Zaten ilk aldığımda göstermiştim de yeni gelenler oluyor. Şimdi neler yaptım? Zaten kapatıcımı gördünüz. N Y X'ten gerçekten çok memnunum. Çok güzel bir kapatıcı. Bütün aradığınız özellikler var yani. Eyeliner olarak sürekli beğenmiyorum, beğenmiyorum deyip hala kullandığım Maybelline'in eyeliner. Çünkü sürüşü çok kolay. Sürüş çok basit olduğu için elim sürekli ona gidiyor gibi hissediyorum. Ucu falan da çok güzel. Yani gömdüm gömdüm. Şimdi övüyorum sanırım <laughs> ben bunu. Ee, çok fazla kalıcı değil. Bir tek sıkıntısı o. Ben böyle hani sadece kuyruk kenarlarına çektiğim, çektiğim için çok daha pratik oluyor. Kaş kalemim, notum şöyle bir kaş kalemi. Ee, allık olarak bronzerım tarzı, tarzı bir şey. Şu Flormar, Flormar'ın şu rengi. Şöyle yazın falan çok güzel oluyordu bu. Onun haricinde maskaram zaten son zamanlarda yeni aldığım bu Clinique'den başkasına elim gitmiyor. Ee, ruj olarak Maybelline'in üç yüz yetmiş üç numaralı ruju. Bu da bu şekilde saçım. Ee, hafif bir pudrayla geçtim. Bir de şundan sürdüm. Bu bittikçe ben bunu alırım herhalde yani. Çünkü çok fazla beğendim. Her zamanki aydınlatıcı Mary-Lou Manizer. Evet. Altıma da kalem eteğimi giydim. Dedim ya bugün hani şöyle bir değişiklik aradım yani. Hep aynı stil, aynı tarz, aynı kot pantolonu giy çık hani. Sürekli aynı şeymiş gibi hissediyorum ama bu beni bunaltmasa iyi çünkü kumaşı biraz şeyimsi, yakacak gibi bir kumaşı var. Böyle kışlık tarzı. Havada maşallah yirmi derece üstü olduğu için. Ama tişört giymek de istemiyorum. Çünkü zaten tişörtlerim bazanın altında. Çıkarayım mı geri, ne yapayım ben bilmiyorum ya. Egemen de böyle ne giydireceğimi şaşırıyorum. İyi ki diyorum o hani ara ince olan şeyleri almışım, mevsimlik olan. Çünkü kalınları zaten giydiremem okulda filan, hani koşturuyor, oynuyor, terliyor. Ee, hani hastalanma ihtimali artıyor tabii bu sırada. İyi ki almışım yani, mevsimlikler de önemliymiş. Ama tişörtle de gidilir mi? Gidilirmiş yani o derece. <laughs> Gerçekten.
Her neyse. Dediğim gibi şimdi Egemen yemeğini yesin. Ondan sonra biz de yavaştan çıkarız. Yine zaten görüşürüz. Ha bir de bunu mu sıksam? Bu da tam yaz gibi ya. Gerçi şu da yaz gibi. Emotion, gül. Ben genelde hani Chakra'nın şu doğal kokusunu çok seviyorum ya. Elim sürekli buna gidiyor. Bunlar da bir yaz kokusu biliyor musunuz? Banyodakiler biraz kışımsı. Ama onlar da bilemedim ya. Parfümle çok aram olmadığı için zaten neyse Emotion sıkacağım.
Yağmurun ay değil, ben tutulmuşum. Sen bana sen gel, biraz sarıl beni ver.
Şimdi geldik Piazza A V M'de Magnum. Neydi Magnum Store muydu? Şurada.
Hoş geldiniz. Kaç tane istiyorsunuz? Alabilirim. Sütlü ve bitterim var. Beyaz çikolata var.
Kaç tane seçebiliyoruz?
Üç tane. Nasıl olsa beyaz olsun.
Şöyle bir şey.
Yok, gerek yok.
Tamam.
Ee, patlayan şeker.
Evet.
Krokan. Bir de karışık çikolata parçacıkları.
Sade, sade olmaması anlamda.
Hangi çikolataya bandırmamızı istersiniz?
Sütlü çikolata.
Yani şöyle artık fıstık ve fındıklı olmamasına rağmen çok estetik e, talep görenlerden de. Yani getirmiş orada. İki tane mi olacaktı? Ödeme nasıl olacaktı? Tamam, zaten çıkabilirsiniz.
Şöyle aldık. Üstüne de beyaz çikolatayı koyduk. Migros'a geldik şimdi Piazza'daki şu Nespresso uyumlu kahve makinelerine baktım, kapsül. Şunlar çok güzel duruyor. Şu yedi olanını aldım. Bayağı çeşit var.
Eve şimdi geldik. Ee, saat beşi yirmi geçiyor. Ufak bir alışveriş yaptık. Şöyle hemen bunu yapıp yemek istiyorum. E, mac and cheese Knorr'un indirime de girmişti. Dolma da var bu arada. Onu da göstereyim kapatmadan, kapanışa geçmeden. İlk defa bundan deneyeceğim arkadaşlar. Daha önce Nespresso'nun denemiştim ilk makine geldiğinde. O da çok güzeldi. Kendi zaten ürünü makinenin. Ee, Jacobs var. Jacobs'u hiç sevmedim. Hiç beğenmiyorum açıkçası. Bir de şey, en güzeli bence Davidoff. Davidoff, Davidoff'u çok seviyorum. Bir de bunu denemek istedim. Normalde fiyatı yüz altmış liraymış. Ben indirimde yüz, yüz üçe mi, yüz ona mı, yüz dokuza mı öyle bir şeye gelmiş oldu. Zaten Davidoff'un indirimsiz yüz yirmi beş lira bu arada. Onlu oluyor bunlar. Lor. Nerenin ürünüymüş bu? Hiç bakmadım. Şu an göremiyorum. Aklınıza bulunsun yani Nespresso e, kahve makineleriyle uyumlu bir kapsül kahve. Göremiyorum şu an. Şöyle bir tane avokado aldım. Böyle hafif yumuşak. Bayağı aralarından seçmek zorunda kaldım. Kimileri çok yumuşak, kimileri çok sert. Şimdi çok sert alsam bir hafta on günden aşağı yiyemem bence. Çünkü daha önce aldım, biliyorum, denemiştim. Ee, çok yumuşak alsam da tadı biraz tuhaf oluyor. O yüzden. Bir de şöyle Egemen için e, aldığım iki tane pastel boya vardı aslında ama onları okula vermek durumundaydım. Okulda yani onlar. E, evde hiç pastel boyası yoktu ve bazen bir hani bir şeyleri boyamamız falan gerekiyor. Boyama yapıyoruz, etkinlik yapıyoruz derken lazım oluyor. O yüzden de bir tane pastel boya aldım. Evet, ufak alışverişimiz de böyleydi. Bu arada sabah demiştim ya hani yazdıklarımı keşke çık, e, koymasaydım diye. Hava şu an birden, aniden bir soğudu. Ee, üstüme hemen, şu, hemen şunu giydim. Altımda atlet <laughs> falan da yoktu. Ee, hani işte çok dengesiz. Bir öyle bir böyle, bir soğuk bir sıcak. İnsan böyle hasta oluyor. Sabah gerçekten yaz gibiydi. İnanılmazdı. Akşama doğru üçten sonra birden bir yağmur başladı. Bir soğuma başladı derken iyi ki şunu yanıma almışım dedim. Böyle. Bu arada dondurmanın yorumunu yapmadım galiba ben. Arkadaşlar dondurma yüz lira. Magnumstore. E, Piazza A V M'ye gelmişti. Samsun'da olanlar, olanlar için söylüyorum. E, yüz liraya bence değmez. <laughs> E, güzel tamam. Yani dondurma tatlı e, ama yüz liraya, gerçi yüz lira dediğiniz artık hiçbir şey. Yani çok basit, on lira gibi bir şey kaldı ama yine de bence değmez. Yani sırf merak ettiğimiz için yani bir daha hani gidip de zaten belli bir tarihe kadar kalıyorlar, sonra gidiyorlar. Dediğim gibi çok hani aman aman bir şey yok. Aklınızda bulunsun. Yine de güzeldi. Yani merak edenler için, illa ki hani bakacağım diyenler için gidip bakabilirler. Her neyse daha fazla lafı uzatmayalım. Şöyle dolmamız da dünden dolmamız yapıldı.
Patlıcan dolmasıyla biber dolmalı bakar mısınız? Ay bir acıktım ki gerçekten çok acıktım. Hiçbir şey yemedim dışarıda da bu saat oldu. Hemen şimdi yemek yiyeceğiz. Umarım sevdiğiniz, beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ne kadar oldu, kaç dakika oldu bilmiyorum ama yine de bu, bu videoyu atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.